Yavrum, sesimi duyuramadığım dünyamdan, seni hissettiğim, güzel annenin karnındaki dünyana sesleniyorum. Bir nokta küçüklüğünde varlığını gördüğüm anı. Annenin sevinçle, sesi titreyerek beni aradığı, var olduğunu söylediği anı, telefonu kapattıktan sonraki halimi ne yazık ki tarif edemiyorum. Fakat ilk aklından ne geçti baba dersen, seni hemen bir kelimeye hapsettim diyebilirim. O günden bu yana beynimde ve kalbimde yer edinen koca bir sözcük oldun. Yavrum, dedim. Birçok sıfatın olacak günler geçtik. En önemlisi bir ismin olacak. Belki su, belki toprak, fakat yavrum olman yetecek babana. Yavrum demek bana da tuhaf geliyor biliyor musun? Oğlum ya da kızım diyemiyorum diye yavrum dediğimi sanma sakın. Cinsiyetinin hiçbir önemi yok nazarımızda. Baban için en önemli olan şey, hoş geleceğin, bizi güldüreceğin, şaşırtacağın, heyecanlandıracağın, gururlandıracağın dünyamızı sana hazırlamak. En çok neleri seveceğini merak ediyorum. Tabi alttan alttan sevmeni isteyeceğim şeyleri de hazırlamıyor değilim. Çok okumayı sev mesela yavrum. O kadar çok sev ki yaz bile. Sonra, türküler var seni bekleyen dünyada. Aşklara, acılara, barışa söylenen. Onları da sev yavrum. Hatta o kadar çok sev ki söyle bile. Sahi sesin nasıl olur acaba senin? Nasıl olursa olsun baba dediğinde. Dünyayı durduracak kadar güçlü olacağı muhakkak. Sonra, insanları sev yavrum. O kadar çok sev ki. Türk olmadan, bir dine mensup olmadan. Kendini bir toprağa ait hissetmezden önce. İnsan ol. Biliyor musun yavrum? İnsanın sevdiği şeyler, onları yaratmasına sebep olur. Tüm bunlar önce nedenin, sonra da ürettiklerinle sonucun olsun. Saz ol, kuş ol, barış ol, özgürlük ol, aşk ol. Hatta sarhoş bile olabilirsin. Şiir ol şiir. Şiirlere konu ol yavrum. Nazım'ın aşkta, Can Yücel'in yaşamda, Pir Sultan'ın adalette, Bektaşi'nin ahirette istediği gibi ol yavrum. Dümdüz ve dimdik. Bekliyoruz yavrum seni. Annen ve ben. Büyük bir heyecanla. Ben yavrum diyerek, annen kuzucum diyerek seviyor seni. Sonra başka bekleyenlerin de var. Dedelerin, büyükannelerin, halaların, teyzelerin, kuzenlerin, dayın ve amcaların. Hepimiz büyük bir heyecanla seni bekliyoruz. Çok güzel ve geniş bir aileye geliyorsun yavrum. Annen mesela, yeryüzünün en fedakar, yüzü en temiz insanıdır senin annen. Çok az konuşur, ama çok sever. Sen de göreceksin. Kirpiğin kopsa kalbi durur. Laf aramızda temizlik hastasıdır yavrum. Sakın babana çekme. Koruyamayabilirim bakışlarından seni. Çok heyecanlı. Nasıl sevip okşuyor karnını bir bilsen. Sanki avuçlarındasın. Sağlığın için çok dikkat ediyor. Anneni üzme. Tatlı yaramazlıklarımızla birlikte üzeceğimiz günü bekliyorum babam. Şu anda kızdırmış olabiliriz. Az önce saat 5 olmuş diyerekten kapıyı açtı. Kızdı yine annen babacım.